I was there when I needed someone.
Arkadaşlar, Roblox'ta yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Bu oyunun amacını bilmiyorum. Az önce oynadım ama şuradan bir araba çıkartalım. Bir dakika, bu mormuş ya. Ya ben bunu koyu mavi diye seçmiştim. Heh, şimdi oldu. Arabamızı da kilitleyelim. Evet, tam oldu şimdi. Ev almaya gidiyoruz. Evimiz olmadan zevki kalmaz oyunun. Ana, nereye gidiyor? Ben burada bir köprü görmemiştim ama. Ev almaya gidiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, ev almaya gidiyoruz. Ve şimdi bu videoya kaç like beklediğimi söylüyorum. Ev almaya bu video tam tamına 55 like bekliyorum. Bu sokakta evler satılıyor. Şöyle. Vay. Hayır. Ben alacağım bu evi. Evet, ev al. Şimdi banka mı alsak, bu evi mi alsak, bu evi mi alsak? Şimdi kararsız kaldım ama bu videoda bunu alalım. Diğer videomuzda yani diğer videolarımızda bunu almayız. Bu nedir? Banka mıdır? Nedir? Su var sanırım. Şimdi evimiz bence güzel. Değil mi? Şöyle oturuyorum. Şöyle uyuyorum. Oturuyorum. İlk defa buldum yani, beğendim. Beğendiyseniz siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Ama bu ne? Burası bebek yatağı.
Gene de ben yatarım. Saat kaç ya? Sabahın körü, bilgisayara bakayım. Mesela bu oyunu ben öyle çok beğenmedim ama fena da değil yani. Hadi dışarı çık. Arabamız çalınmadıysa çok güzel olur. Bahçeye çıkıyoruz. Bunu da açalım, çok lüks olur. Ah, trambolin var. Şuradaki evde de trambolin var. Trambolinden başka hiçbir şey yok. Tamam, güzel. Şurayı açalım bakalım. Karakter yapma yeri, ev seçme yerleri. Bu ne ya? Hiçbir şey değilmiş. Tamam, şimdi çıkabiliriz. Tabii arabamız çalındı mı? Hayır. Garaja sokalım. Garaj. Şöyle dikkatlice açın. Garaj açılmıyor. Bu konuda yani pek beğenmedim bu konuyu. Yani garaj keşke açılsaymış. Şimdi şu eve bakalım. Bu ev var yani. Güzel bir ev vardı. Öndeki arabayı takip ediyorum. Ama bu arabayla edilmez be. Şöyle Mogapti Beymon falan yok mu be? Bu. <laughs> Bu ne ya? Artist motor. Bunu da bir başka videoda çekeriz. Polis arabası bu. O zaman aynı arabamızı alalım. Ben şimdi bunu demedim. Bunu dedim. He. Ama ne oluyor ya bu oyuna? Çok garip şeyler oluyor.
Bu değil ya. Oyunda şu an çok garip şeyler oluyor. Düzelecek mi bu garip şeyler? Düzeldi. Volcavus. Ay. Bu değil de. Ay. Şunu da şuraya alalım ya. Burada o tuşa bastım diye görünüyor da. Başlangıç yerine şuradaki futbol sahasının içine girerim, bitireceğim. Başlangıç yerine gidiyor, videoyu bitireceğim. Çarpmayalım. Şöyle güzelce gidelim. Başlangıç yeri şurası herhalde. Ve atla. Ben böyle mi giderim? Böyle diyor. Otur. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.